Yunan'ın tehdidine biz sizi vururuz cevabı. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eski Yunan Kor Amiral Yanis Egolfopoulos'un Larisa'dan üç füze atsak İstanbul Boğazı'ndaki köprüleri vururuz tehdidine uzmanlar olası bir çatışmada bunun tam tersi bir durumun olacağını söyledi. Yunanistan'ın anlaşmaları ihlal ederek yirmi üç adaya silah ve asker yığınağı yapması sonrası başlayan kriz, Ege'de çarpıcı bir gerçeği daha gün yüzüne çıkardı. Uzmanlar Ege Denizi üzerinde üç bine yakın kayalık adacık bulunduğunu ve bunların yüz elli ikisinin aidiyeti belirsiz statüsüne rağmen Yunan işgali altında olduğunu belirtti. Emekli hava pilot Tümgeneral Beyazıt Karataş, Ege'deki bu kara parçalarıyla ilgili silahsızlandırılmama şartı olduğunu söyledi. Karataş, Yunanistan'ın esas hedefinin Türkiye'yi batıdan çevrelemek, Ege'yi Yunan gölüne dönüştürmek olduğunu anlattı. Bu adacıkların her birinin bir Kardak örneği olduğunu vurgulayan Karataş, Avrupa Birliği ve NATO teşviklerinin suistimalleriyle bugün bu adacıkların Yunanistan'ın egemenlik alanına dönüştüğü bilgisini verdi. Emekli Kurmay Albay Gürsel Tokmakoğlu da Girit'te Gavdos, Limni ve güneyindeki Bozbaba gibi yüzlerce adacık kayalık olduğunu ve bu aidiyeti belli olmayan kara parçalarına Yunanistan'ın uluslararası sözleşmelere aykırı olarak el koyduğunu söyledi.